Amerika ve Avrupa borsaları hızlı yükseliş sonrası zirvelerine yakın seviyelerde soluklanıyor. Bankalar, enerji ve havayolu hisseleri satıcılı. Teknoloji döngüsel hisseleri yenmeye devam ediyor. Dolardaki toparlanma çabaları ve petroldeki gerileme dikkat çekiyor. Veri akışında risk iştahını bozacak bir gelişme yok. Mali paketin Şubat ayı içinde açıklanacağına yönelik beklentiler devam ediyor. Vaka sayısının azalması ve aşılanma sürecinin hızlanması piyasayı destekliyor. Ancak piyasalar bu olumlu beklentileri büyük ölçüde fiyatladı. Borsa İstanbul dünyanın gerisinde kalmaya devam ediyor. MSCI Türkiye sene başından beri dolar bazında %5 getiriyle gelişmekte olan borsaların yarısına yakın bir getiri sağladı. Ancak bu artışın neredeyse tamamı Türk lirasının dolara karşı değer kazanmasından kaynaklanıyor. Detaylara bakıldığında sektör hisse bazında ayrışmanın arttığı görülüyor. Otomotiv ve demir çelik günün yükselen yıldızları. Bankalar ve Kanal İstanbul için alınan Emlak GYO ve Akcansa hisselerinde sert satışlar dikkat çekiyor. Amerika ve Avrupa vadelileri ve S-400 konusunda çıkan haberler nedeniyle Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir seyir bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç olarak 1510 ve 1560 seviyeleri öne çıkıyor. Banka endeksinin kritik önemi olan 1500 seviyesinin üzerinde kalamamasını piyasa için teknik anlamda zayıflama işareti olarak görüyoruz. Kısa vadeli yatırımcılar BIST 100 endeksi için zarar durdur olarak 1510 seviyesini kullanabilir. Beklentilerden güçlü sonuçlar açıklayan Erdemir ve Tüpraş hisselerinin endeksi yenmesini bekliyoruz. Erdemir hisseleri beklentinin üstündeki temettü rakamıyla da dikkat çekiyor. Her iki hisse için de al tavsiyemizi sürdürüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.